Soracağım soru şu. Bu 2016'da böyle idiyse 2023'te durum ne olmuş diye soracağım. Eğer aynı kaldıysa 2023'te ve 2016'da durum aynı yerde kaldıysa şu çizginin üzerinde kalacağız. Yani değişiklik olmadıysa, bir ivmelenme yoksa şu çizginin üzerinde kalmamız gerekiyor. Değişiklik bu şekilde. Sırf 2016'dan 2023'e son 7 yıl içerisindeki değişiklikten bahsediyorum size. 2016'da zaten ciddi bir dışarıya gidiş var ama ivmelenme çok ciddi bir şekilde o en tepedeki grupta inanılmaz bir ivmelenme var. 3 katından fazla dışarıya gitme başlamış 2023 senesinde. Peki hep şeyi sorarız işte yurt dışına giden gitsin, onun yerine biz başkalarını koyarız, önemli değil diyoruz mesela. Bir soralım peki giden herhangi biri mi gidiyor yurt dışına? Yoksa yurt dışında kendisine talep olan insanlar mı gidiyor? Yurt dışına verebilecek bir şeyleri olanlar mı gidiyor? Türkiye'deki akademisyenleri verimliliklerine göre, yani bu yayın verimliliklerine göre 5'e böldük CV'lerine bakarak. En düşük, düşük, orta, yüksek, en yüksek diye ve her grupta soruyoruz. Yurt dışına gitme olasılığı nedir diye. Baktığımız zaman en çok yurt dışına giden insanlar en verimli gruptan giden insanlar. Yani ortalama olarak kaybettiğimiz insanlar aslında yıllarca burada vergi veren insanların verdikleriyle eğittiğimiz ve tecrübe kazanmış insanları yurt dışına kaybediyoruz. Peki yurt dışından getirdiğimiz insanlar belki onların yerine geçebilirler. Bir de yurt dışından gelen insanlara bakalım. Yurt dışından gelme ihtimali de bu şekilde. Yurt dışındaki verimliliklerine baktığımız zaman insanların en düşük, düşük, orta, yüksek, en yüksek diye ülkeye şu anda çekebildiğimiz insanlar aslında bu verimlilik kriterlerine göre en düşük verimliler Türkiye'ye geliyor ve en yüksek verimliler yurt dışına gidiyor. Bu da bence çok önemli bir dikkat etmemiz gereken bir konu. Aynı insanlara baktığımız zaman Türkiye'den çıkıyor, başka bir ülkeye gidiyor. Ortalama olarak bu insanın verimliliğine ne oluyor diye baktığımız zaman ortalama olarak bu insanların verimliliği %30 civarında yukarıya gidiyor. Aynı insan yurt dışına gidiyor ve verimliliği bir anda %30 artmaya başlıyor. Yurt dışındaki bir insanı Türkiye'ye getirdiğimizde ne oluyor? Aynı insan Türkiye'ye geldiği zaman verimliliği yurt dışındaki verimliliğine göre verimliliği %10 düşüyor. Burada bir de enteresan bir şey var. Bu grafiklere koymadım ama aslında beyin gücü hikayesi için önemli bir şeydir. Diyelim ki Celal Hoca ile ben çalışıyoruz Türkiye'deyken ve daha sonra Celal Hoca yurt dışına gidiyor. Soru bana ne oluyor? Ben arkada kaldım, bana ne oluyor sorusu. Eğer biz Celal Hoca ile artık hiçbir bağlantıda kalmazsak benim verimliliğime hiçbir şey olmuyor. Hatta benim verimliliğim biraz aşağıya düşüyor. Ama biz Celal Hoca ile bağlantıda kalırsak ve birlikte çalışmaya devam edersek benim verimliliğim en az %10 yukarı gidiyor.
Bu ne demek? Aslında yurt dışına giden insanlar bizim için birer de fırsat sağlıyorlar. Eğer onları biz bir kazanç olarak kullanabilirsek, Ekrem Başkan'ın da söylediği gibi eğer biz bir ağ kurabilirsek onların arasında aslında Türkiye çok ciddi getirisi de olacak şeyler. Son iki grafiği gösterip tamamlayacağım. Çok basit bir şey soracağım şimdi. Türkiye en çok hangi ülkelerden öğrenci geliyor diye soruyorum ve en çok hangi ülkelere öğrenci gönderiyoruz diye soruyorum. Türkiye'ye en çok öğrenci gelen ülkeler bunlar. En çok öğrenci gönderdiğimiz ülkeler de sağ tarafta. İsterseniz onları bu akademik özgürlük sıralamasına göre biraz sıraya dizelim. Aslında bu arada Türkiye ne yazık ki akademik verimlilik, akademik özgürlük açısından 179 ülke arasından 169. şu anda. Ve bizim işte getirdiğimiz ya da işte getirebildiğimiz öğrenciler, yurt dışından getirebildiğimiz öğrenciler bu akademik özgürlük sıralaması nasıl?
İran'ın da altında mı?
Evet, ne yazık ki öyle.
Tabii tabii tabii. İran bizden çok önde.
Evet. Ve bütün bu insanların gittiği yerlere bakıyorsunuz. Tabii ki de insanlar daha rahat çalışabilecekleri yerlere gidiyor.
Biraz daha anlatırsan salondaki herkes birazdan yurt dışına gidecek.
<laughs> Bu artık benim son bu da son grafiğim olsun bugün için. Şimdi peki az önce konuştuk bu STEM, yani bu işte matematik ya da bu teknik alanlarda zaten az öğrenci yetiştiriyoruz. Peki biz yurt dışına gönderdiğimiz öğrencilerimiz hangi alanlarda gidiyor diye bakarsak, hani az önce test sıralamasında bu alanlar en sondaydı. Şimdi tam tersi yer değiştiriyorlar. En çok zaten az yetiştirdiğimiz alanlardaki insanlar da yurt dışına gidiyorlar, burada görüyorsunuz. En çok yurt dışına gönderdiğimiz alanlar bilim ve iletişim teknolojileri, mühendislik, doğa bilimleri vesaire diye gidiyor. Yani dediğim gibi yani çok hassas bir konu, çok dokunan bir konu, hepimizin aslında aşina olduğu bir konu ama bu işin temelinde olay aslında sadece gidenlere bakmak değil, ülkenin temelindeki bu ekonomik problemleri çözmeden bu mesele çözülmez. Dolayısıyla bizim aslında işte 60 yıldır bir şekilde halledemediğimiz yüksek teknoloji üreten, verimli, gümbür gümbür, dinamik bir ekonomi yaratmanın yolu dışarıdan sadece kapital getirmek değil, asıl o teknolojileri bir şekilde üretebilmek ve o üretebilecek üniversiteleri ayağa kaldırabilmek ve o işbirliklerini sağlayabilmek firmalarla ve üniversitelerle.
Hiçbirimiz vazgeçmiyoruz. Biz de
Vazgeçmeyiz, vazgeçmeyiz Fatih. Haklısın. Haklısın.
Bu tablo beni çok kızdırıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Ufuk moralimizi bozuyor ama aynı zamanda çalışma azmi veriyor. Bana hep çalışma azmi verdi Ufuk'un verdiği sayılar. Daha çok yapmamız lazım, insanları ikna etmemiz lazım diye. Bizim burs programının sebebi Ufuk'un anlattıklarıdır. Celal'den çok şey öğrendim ben hayatım boyunca 40 yıllık dostumdan ama Ufuk hakikaten bize ne yapmamız gerektiği konusu çok ışık tutan işler getirdi hep önümüze. İnşallah bunu da önümüzdeki günlerde bir teke tek bilimde tekrar Ufuk daha detaylı biçimde bize de anlatır.
Fatih,
Moralinizi bozmak için anlatmadık bunları. Söyle.
bir teklifte bulunacağım. Sayın Başkanımız da buradayken Ufuk'un bu konuşmasını belediye bir kitapçık halinde basıp dağıtırsa çok etkili olabileceği kanaatindeyim. Bilhassa üniversite öğrencileri arasında.
Hakikaten çok önemli veriler sağlıyor. Veri olmadan yol bulmak mümkün değil. Biz teke tek bilimde bu verileri sağlama uğraşıyoruz. Kıvılcım da aynı şeyi yapıyor, farkındayız. Açıkçası bilmiyordum. Çok mutlu oldum sizi gördüğümüze. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ve inşallah bu kıvılcımlara hepimiz ufak ufak katkıda bulunuyoruzdur. Sağ olun, görüşmek üzere.